Selamlar. YouTube kanalına iki tane dışarıdan video koydum. Bir tanesi ODTÜ'de yaptığım bir konuşma, diğeri de geçen gün Arche Projesi'nin kapsamında yaptığımız bir kayıt. ODTÜ'de yaptığım konuşma benim artık yıllardır tekrar tekrar anlata anlata artık sıkıldığım uçak yemeği diye nitelendirdiğim mağara hikayesi okumamın en azından başlangıcı orada var. Üç bölümden ilk bölümü büyük ölçüde yaptık. İkinci, üçüncü bölümler birazcık havada kaldı. Gerekirse oraya geri döneriz. Bu kayıtlarda sanmıyorum. Esasında ben çok istemiyorum çünkü bu konuda zaten e, çok yazdım. Defalarca da anlattım aynı e, konuyu. E, ikinci video yani e, Arche e, projesi bağlamında yaptığım konuşmada Menon e, diyaloğunun çok meşhur bir pasajını e, incelediğimiz ya da ondan en azından ona odaklandığımız bir e, videoydu. E, seksen seksen altı e, araları. E, Stefanos numarası seksen seksen altı e, arasını inceledik. Burada göre e, görebileceğiniz şey, yani e, burada yaptığım kayıtlarla bu, bu iki videonun ilişkisi şöyle düşünülebilir. Daha önce Platon'un nasıl okunmaması gerektiğine ilişkin bazı şeyler söyledim. Özellikle argümentatif veçeyle dramatik veçeyi birbirinden ayırmak için hiçbir ayırma hakkımızın olmadığını, onları ilişkilendir, doğru biçimlerde ilişkilendirmek zorunda olduğumuzu söylemiştim. Zaten yakın okuma benim en temel yöntemsel dayanağım diyelim. Bunların birer uygulamasını görmek için işinize belki yarayabilir. Başka bir deyişle konuşan kişinin kimliği, nereden geldiği, psikolojik arka planı, varsayımları ve sosyoekonomik statüsü özellikle Menon diyaloğunda çok önem arz ediyor. Başka bir deyişle Sokrates köleyle yaptığı konuşmayı, ki geometri hakkında bir konuşmadır, bir başkasıyla yapmış olsaydı ulaşılacak olan sonucun bayağı farklı olacağını bize hissettirir ve esasında bunu açıkça da söyler. Nitekim o diyalogda başka kişilerle, Menon'la ve tabii en sonunda da Anytos'la yaptığı konuşma, köleyle yaptığı konuşmanın psikolojik, etik ortamından tamamen farklıdır ve ortaya çıkan sonuçlar da bambaşkadır. Nitekim savunmasının başında da Sokrates buna yakın bir şeyler söyler. Neyse, dediğim gibi yakın okuma ve hem dramatik veçeyi hem argümentatif veçeyi, öğreti veçesini birleştiren bir okumaya ilişkin iki örnek olarak bunlar verilebilir. Bugün birazcık hızlanıp Platon hakkında Platon konusunda biraz ilerlemek ve artık yavaş yavaş onun sonuna gelmek istiyorum. Bu videoları da zaten yavaş yavaş sonlandırmaya başlamak istiyorum. Çünkü iki alanımız daha kaldı. Dil ve şiir alanı. Onlara geçmek istiyorum yavaş yavaş. Sokrates'i Platon'dan ayırmamak gerektiğinden söz etmiştim. Platon'un Sokrates'ine güvenebileceğimizi de, büyük ölçüde güvenebileceğimizi de söylemiştim. Dolayısıyla Raffaello'nun tablosunda ayrı iki yere konmuş bu iki figürü böyle düşünmememiz gerektiğini söylemiştim. Sokrates'i davasından ayırdığımız zaman ve felsefenin merkezinden, daha doğrusu antik felsefe tarihinin merkezinden Sokrates'i çıkarttığımız zaman Sokrates yalnızca belli bir öğretisi olan ve bunun kendi hayatıyla bağı kopuk olan bir figüre dönüşüyor. Dolayısıyla yalnızca öğretisel bir Sokrates karşımıza çıkıyor. Ve Sokrates'ten bağımsız kalan Platon da, yani Platon'u da Sokrates'ten ayırt ettiğimiz zaman Platon da saf teorik ve saf öğretisel bir kişi haline geliyor. Yani belli bir öğretisi var. Dramatik vecisi önemli değil. Dramatik vecesinin merkezinde bulunan Sokrates figürü ve Sokrates davası askıya alındığı için tırnak içerisinde ve kötü anlamıyla akademik bir filozof haline geliyor Platon. Apolitik, etik üstü, aşksız ve bir anlamda uhrevi bir Platon işte ortaya çıkıyor. Etiksiz, aşksız, gençliksiz, ölümsüz, yassız, tikelle hiçbir bağı olmayan, aporyası ve e, tragedya felsefe e, arasındaki orta terim olan Sokrates'ten mahrum bir e, Platon karşımıza e, çıkıyor. Bir tür teolog e, kalıyor e, elimizde e, kala kala. Tarih boyunca Platon zaten bu indirgemeye e, sıklıkla e, uğratıldı. E, Oysa ben bu indirgemeye karşıyım esasında, onu demek istiyorum. Hatta e, Platon'un e, dramatik vecesiyle e, argümentatif vecesinin bu kadar ayrılıp, dramatik vecesinin bu kadar yok sayılması e, tam da e, Platoncu düalizm e, karikatürünün Platon'a uygulanmış bir versiyonu e, diye düşünülebilir. Hatta ben buna e, kendimce Platonik ironi diyorum. Yani Platon'da esasında olmayan bir düalizmin Platon'a uygulanarak e, e, dramatik veçenin, e, Sokrates'in, e, aşkın, e, deliliğin, e, bedenin, e, ölümün, e, tikel olanın e, yok sayılması e, acı bir ironi e, olarak e, karşımızda duruyor diye düşünüyorum. Platon, Sokrates'ten ayrılıp yalnızca bir öğretinin filozofu haline getirildiğinde, dramatik vecisi yok sayılıp yalnızca bir Büyük teori etrafında okunmaya başla, başlandığında bu diyaloglar, tabii ki bu öğretinin ismi idealar, idealar öğretisi olacak. Bir dahaki videoda umarım idealar öğretisinden söz edeceğim, idealar kuramından. Ve artık bu noktada bütün diyalogları nasıl yerleştirmemiz, nasıl bir sırayla okumamız gerektiği sorusu zaten artık yanıtlanmış oluyor. Çünkü idealar teorisi gibi bir teori ortaya atan diyaloglar tabii ki olgunluk dönemine yerleşecekler. Bunlar tipik olarak, tipik olarak değil her zaman için e, Phaidon, e, devlet, e, bu buralarda idealar çok en açık şekilde karşımıza çıkıyorlar. Ondan önce e, ilk başa tabii ki Sokratik diyaloglar konacak. Sokratik diyaloglar, e, idealar meselesinin hiç ortada olmadığı, Platon'un henüz toy olduğu, ne kadar bunlar klişe oldukları için anlatıyorum ve şüphe duymanız için esasında anlatıyorum. E, hocasıyla, hocasına biat ettiği, ona yalnızca hayran olduğu, onunla özdeş olduğu e, bir dönem göya. E, ve dolayısıyla tarihsel e, Sokrates'i en sadık olarak görebileceğimiz diyaloglar bunlarmış gibi anlatılır. Bu dönem diyalogları var. Yani gençlik dönem diyalogları. Gençlik dönem diyalogları ile olgunluk dönem diyalogları arasında da e, tipik olarak e, ne bileyim mesela Menon diyaloğu e, o araya e, sokuluyor. Artık e, tarihsel Sokrates'ten ayrılmış ama henüz tam idealar teorisinden söz etmeyen bir Platon görüyoruz. Platon'un konuştuğu tabii ki varsayılıyor bu anlayışta. Ve tabii geriye birkaç diyalog daha kalıyor. Bu diyaloglarda e, ta, e, bu okumanın esasında e, çok büyük bir problemi bence. İdealar, idealar e, kuramının, öğretisinin açıkça eleştirildiği e, birkaç tane diyalog var. Tabii ki Sofist ve Parmenides diyalogları e, bunlar. Bunları bu şema altında aa işte Platon yaşlılığında idealar teorisini eleştirmeye başlamıştı diyerekten yaşlılık dönemine yerleştiriyorlar. Ve bu durumda da Platon ortaya idealar teorisini atmış ve sonra da zaten onu kendi kendine eşit şey eleştirmiş bir filozofa dönüşmüş oluyor. Ve bu da Platon'u okumak için değil, görüyorsunuz, okumamak için güzel bir formüle benziyor. Zaten kendi kendini eleştirmiş gibi duruyor. Platon'un radikalliğini tamamen ortadan kaldırıyor. Oysa bana kalırsa ve bura, bu hikayede aynı zamanda bir filozofun ortaya çıkma güzergahının, güzergahına ilişkin de bir klişe var. O da önce hocasıyla özdeş olan, yani bir tür sembiyoz içerisinde, füzyon içerisinde hocasıyla aynı olan bir kişi var. Bu örnekte tabii ki Sokrates'le Platon, yani Platon Sokrates'le özdeşleşiyor. Ee, Sonradan tahmin edebileceğiniz gibi Aristoteles'in Akademeia yıllarında da Akadem, Aristoteles'in basbayağı bir Platoncu olduğu varsayımı da bundan çıkacak tabii ki. Ondan sonra Aristoteles'e ilişkin hikaye de tahmin edebileceğiniz gibi aynı şekilde kurulacak. Bence işte şeyin sakıncası bu zaten, bu şemaların sakıncası, bu, bu şematik yaklaşımın sakıncası bu. Oysa bana kalırsa Platon'da Sokratik diyaloglar denen aporetik diyaloglar bence Platon'un belli bir döneminin ve bağımlı bir, bir felsefi pozisyonunun olduğu döneme ilişkin metinler değil. Platon'un açmaz üzerine, problematiklik üzerine, çelişki üzerine neredeyse trajik bir modla yapılan bir felsefe üzerine anlamlandırılabilecek metinler. Yani bu diyaloglarda karşımıza çıkan şey naif, yalnızca hocasını yansıtan bir Platon değil, soru modunu, hayatın soru modunda yaşanmasının felsefedeki karşılığının provasını yapan ya da bunun uygulamalarını yapan bir filozof var karşımızda. Tabii ki Sokratik bir şey bu. Ama Sokrates, tarihsel Sokrates'i olduğu gibi yansıtan bir Platon olduğu için değil. Arkasından da anlatılan şey Platon'un Platon'un bağlamında ikinci dönem tipik olarak Platon'un giderek işte bağımsızlaştığı, hocasına yapılan haksızlıkta politikadan koptuğu, Sokrates Agora'da konuşurken Platon akademiyi kuruyor. Agora'dan çok uzakta, yani Atina ölçekleri içerisinde çok uzakta tabii. Kapısına da geometri bilmeyen giremez yazdırıyor. Sokrates'in yeryüzüne indirdiği felsefeyi Platon yeniden gökyüzüne yolluyormuş gibi anlatılır.
Burada da bir bağımsızlık varsayımı var. Yani ilk etapta bir özdeşlik, şimdi ise o özdeşliğin tersi olan bir müstakillik varsayımı var. Ve burada tabii ortaya atılan kuram ya da öğreti biçimler kuramı olacak. Onunla bağlantılı olarak anamnesis, yani hatırlama kuramı, onunla bağlantılı olan bir Timaios dünya anlatısı, matematiğin rolü, sayıların rolü ve Pitagorasçılığın etkisi ve bununla bağlantılı tabii ki bir ideal devlet kuramı. Bütün bu fikirler bu şemadan, bu şemayla bağlantılı bir şekilde ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Çünkü en basitinden şu, bütün bu anlattıklarımız diyaloglar yazan bir kişiyle karşı karşıya olduğumuz gerçeğiyle asla karşılaşmıyor. Tam tersine Platon'un ısrarla tercih ettiği bir şeyi ısrarla yok sayan bir yaklaşım. Ben de bu yüzden zaten bu şeye karşıyım. Benim gördüğüm bu orta dönem diye bir dönem varsa eğer, Platon'un bir Platon'un esasında daha önceki soru meselesinden çok uzaklaştığını düşünmüyorum. Yani aporetik diyaloglardan çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum tırnak içerisinde orta dönem diyaloglarının ya da olgunluk diyaloglarının. Çünkü soru tavrının, hayatı temelde bir soru olarak yakalamanın ve felsefeyi temelde soru modunda yapmanın zaten bir yönelim olarak bir tür aşkınlığa işaret ettiğini düşünüyorum. Ve öyle düşünmenin ötesinde bundan böyle gibi gözüküyor. Yani soru, retorik olmayan bir soru, cevaba, cevabıyla ilişkisi içerisinde adeta geleceğe bakıyor durumdadır. Yani kendisini aşan, kendisini henüz tam olarak bilmediği, henüz sahip olmadığı bir şeye bir yönelim olarak düşünülebilir soru. E işte bu zaten aşkınlığın bir tür provası gibi duruyor bana ve orta dönem diyalogları ya da olgunluk diyalogları, idealar teorisinden açıkça söz eden diyaloglar ki bu arada son derece az sayıdadırlar ve idealar diyaloğu, idealardan söz eden pasajlar da hiç de çok değildir. Bu diyaloglarda esasında o soru modunun, yani aporetik durağın bir açılımı, derinleştirilmesi ve evet öğretileştirilmesi gibi düşünülebilir. Son olarak da dediğim gibi bu anlatılan Platon hayatında, yaşlılığında şey deniyor. Deniyor ki aa işte idealar teorisinde bazı problemler vardı. Platon bunlara yaşlılığında döndü.
İşte üçüncü adam sorunu denebilir Parmenides diyaloğu bağlamında. E, Sofist diyaloğunda beş cins meselesi karşımıza çıkıyor. E, katılım sorunu, e, yani meteksis sorunu, iştirak sorunu olarak da ifade edilir. Yani öyle bir sorun da vardır. Hepsi aynı sorun değil, hepsi ama e, idealar teorisi denen teorinin ve problemleri. Eee İşte bu, bu şemadaki problem e, şu, Platon'un önceki diyaloglarını okumaya da e, gerek bırakmıyor esasında. Ve Platon'un yaşlılığında, yani idealar teorisini şu anda okumamız için hiçbir sebep yok. Çünkü Platon'un kendisinin zaten onu yanlışladığını ya da olumsuzladığını biliyoruz. Platon'un olumsuzlamasının kendisini okumak da e, canımız istemiyor esasında. Çünkü e, şu, zaten idealar teorisine inanmış durumda değildik ki onun değillemesini merak edelim. Dolayısıyla e, uzun lafın kısası e, ben e, burada olup bitenleri bu, bu şemaları bu yüzden yanlış buluyorum. Bu şemalara ulaşabiliriz belki. Bu tür ayrımlara, yani Platon'un orta dönemi, gençlik dönemi, Sokrates, tarihsel Sokrates, Platon'un Sokrates'i, bunlardan söz edebiliriz ama yola çıkarken bunlardan bence söz etmeyelim. Tam tersine burada yaptığım gibi yola çıkarken bunları ekarte etmeye çalışarak e, yola çıkalım derim. Ee, dediğim gibi peki yola çıkarsak ne olur sonucu, sorusunun cevabını Menon e, diyaloğundan söz ettiğimiz ve e, mağara hikayesinden söz ettiğim e, videolarda bir fikir edinebilir buradaki dinleyiciler. Son olarak e, şunu fark etmişsinizdir esasında. E, Platon'la Sokrates arasındaki ilişki, sonradan göreceğimiz gibi Aristo ile Platon arasındaki ilişkide de buna benzer bir şey olacak. Gizliden gizliye bir tür e, hayranlık e, ve e, inkar, e, iki aşırı ucu arasında salınan bir e, bir insan olduğunu düşünüyoruz sanki Platon'un bir yere kadar. Yani e, gençliğinde Sokrates'e hayran, sonradan Sokrates'i araçsallaştırıyor, bir kukla gibi kullanıyor. E, bu anlayış, yani Platon'a izafe edilen bu yaklaşımın kendisi çok gıybet, e, gıybetli bir e, yaklaşım. Ve e, Platon bağlamında diyaloğun araçsallaştırılması ne kadar geçersizse burada dediğimiz gibi bir sözcü olarak Platon'un, e, Sokrates'in kullanıldığı, e, yani Sokrates'in araçsallaştırılması da bir o kadar e, gerekçesiz görünüyor bana. E, Hatta daha da ileri gidecek olursak Platon'un Sokrates'ten ayrıldığında ne kadar tırnak içinde ve kötü anlamıyla akademik bir filozofa dönüştürüldüğünden söz etmiştim. Şimdi onu rehabilite etmem lazım. Onun da yolu şu esasında ve bu tabii Aristoteles'e de yansıyacak, Aristoteles anlatımıza da yansıyacak. Akademide de kurucu, yani Sokrates-Platon ilişkisinde kurucu olan şey itaat ya da garez, itaat ya da e, inkar değil, e, değildi. Akademide de kurucu olan etos bu değildi. E, otoriter bir yer değil e, Akademia. O yüzden de biz e, işte geometri bilmeyen giremez gibi yani bir bekçi koymaya e, acayip dünden razıyız, onu anlatmaya çalışıyorum. Bir bekçi kulübesi koymak <laughs> istiyoruz bence biz akademinin önüne. E, bu yüzden de geometri bilmeyen giremez diyoruz. Neden? Çünkü esasında Platon'un bir tür seçkinci olduğu, bizim oraya giremeyeceğimize ilişkin bence tahayyüllerimiz var. Oysa çok kısaca söyleyecek olursam Pierre Hadot'dan ve başka kaynaklardan, Carlo Natali'nin çok güzel Aristoteles kitabından birkaç tane alıntıyla Platon'un akademiyasındaki ortamın otoriter olmadığına ilişkin bazı dayanaklar sunayım. Pierre Hadot'un Qu'est-ce que la philosophie antique ki Türkçe'ye de çevrildi, İlk Çağ Felsefesi nedir diye çevrildi galiba. O kitapta Fransızcasında yüz dördüncü sayfada sunumlardan sonra dinleyicilerin kendi görüşlerini belli ifade edebildiği söyleniyor. Zaten biz biliyoruz ki Platon'un akademiyasında Speusippos ve Eudoxos Platon'dan çok ayrılıyor zaten. Platon'a hiç benzemiyor onların, hiç benzemiyor değilse bile Platon'la aynı görüşte değiller. Farklı görüşler ileri sürüyorlar. Bu Speusippos sonradan akademiyi bırakacağı yeğeni. Ve Speusippos'la Eudoxos, yani iki akademik filozof olarak bunlar birbirlerinden de resmi öğretiden de çok farklı şeyler e, e, savunuyorlar. Dolayısıyla bir ortak araştırma vardı. Bu synzetesis diye Yunanca bir sözcük. E, Ortak araştırma demek, birlikte araştırma vardı. Dolayısıyla diyalog ilişkisi, yani Sokrates'le bizim bağdaştırdığımız, özdeşleştirdiğimiz adeta diyalog özelliği bence Akademeia'da tamamen vardı. Akademiyada tamamen yaygındı. Gene Hadot'un bu sefer iki yüz kırkıncı sayfada e, hoca öğrenci arasındaki diyalog esas tabii ki. Bu Platon'un okulunda da var, Aristoteles'inkinde de var ve antik çağın sonundaki felsefe okullarında da varlığını e, sürdürüyor. Yani Platon, e, Plotinos'ta da bu var. Plotinos dinleyicilerini soru sormak için çok teşvik edermiş. Hatta Porfirios derslerde çok gevezelik olmasından yakınırmış. Bu da Sokratik ve Platonik bir şeyi andırıyor bana kalırsa. Ekol içinden, yani akademiya içerisinde kökten eleştiriler yadırganmıyordu. Bunu zaten biraz söylemiştim. Speusippos ve Xenokrates bunun iyi bir örneği olabilir. Aristoteles de bence böyle olacak. Yani Aristoteles akademideyken yobaz bir akademik değil, eleştirel bir akademik olacaktır. Ve Aristoteles'in kuracağı okul Lykeion'da da aynı şey karşımıza çıkacak. Theophrastos'un metafiziği ya da ilk ilkeler üzerine başlıklı metni okuyan herhangi birisi Aristoteles ve Theophrastos arasındaki ilişkinin bir itaat ya da inkar ilişkisine, yani bir fetişizm ya da sinisizm ikilemine dayanam e, e, dayanmadığını e, kolaylıkla e, görebilir. Çatışmalar, bu tür çatışmalar kişisel değildi ve kişiselleşmiyordu. Bunu şunun için de söylüyor olacağız. Ee, Aristoteles bağlamında Aristoteles'in e, Atina'dan ayrılışının altyapısı esasında burada hep kişisel çatışmalar olduğu, olmasından besleniyor. Ben şimdi o kişisel çatışmaların esasında olun olmadığını söyleyerek zaten Aristoteles'in Atina'dan ayrılırken e, hocasına küskün olduğu için, ona isyan ettiği, onu inkar ettiği için e, ayrıldığı fikrine tabii ki mesafeli olacağım. Carlo Natali'nin kitabından iki tane örnek vereyim ve lafı to- toparlayayım. Natali yirmi birinci sayfada, bu Princeton Üniversitesi yayınlarından çıkan İngilizce kitap esasında İtalyanca yazdı, sonra İngilizceye çevrildi. Çok çok güzel bir kitaptır. Tam dozunda, tadında bilimsel bir Aristoteles hayatı, Aristoteles'in hayatına ilişkin bütün belgeleri toparladığı nefis bir kitaptır. Orada yirmi birinci sayfada söylediği şey şu: Aristoteles'in eserlerinin metninden çıkan asıl açık sonuç, açık sonuç Aristoteles'le Platon arasında öğreti farklılıklarının bulunduğu ancak bunların kişisel çatışmalara yol açmadığıdır. Nitekim biz bunu çok iyi biliyoruz. Ee, Aristoteles, Nikomakos etiğinin başında biçimleri getiren arkadaşlarımız, arkadaşlarım benim e, diyor. Burada Platon'dan değilse bile Platonculardan söz ediyor. Dolayısıyla kişisel bir çatışma olduğu izlenimini hiç vermiyor.
Ama işin daha da ilginç bir tarafı var. Bu Nikomakos'a Etiğin birinci kitabının galiba dördüncü bölümünde söylediği bu şey. Yani biçimleri getiren arkadaşlarım benim. Arkadaşlar derken Platon'u kastetmiyor olabilir. Çünkü Platon kendi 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 diyaloglarından bir tanesinde, Sofist diyaloğunda zaten biçimlerin arkadaşları deyimini kullanır. Yani Platon bile kendisini biçimlerin arkadaşları, ideaların arkadaşları arasına koymaktan ziyade onları o nitelendirmeyi belli bir sınıf için, belli bir grup insan için kullanıyor. Dolayısıyla kendisini fanatik olarak bir cepheye koymuyor. Başka bir deyişle Plato amicus, yani Platon bizim dostumuz, Aristoteles bizim dostumuz ama hakikat çok daha büyük bir can dostumuz e, lafı Orta Çağ boyunca e, karşımıza çıkan, özellikle de benim hoşuma giden bir ayrıntı olarak söylüyorum. E, Isaac Newton'un e, gençliğindeki bir e, gençliğindeki bir e, defterinin ilk sayfasında yazıyor. Platon dostumuz, Aristoteles dostumuz ama hakikat can dostumuz diyelim. Bu fikrin kendisi demek ki Aristoteles'te var ee, ve Platon'un diyaloglarında var, Phaidon'da var. Phaidon'da Sokrates bunu söylüyor. Sokrates diyor ki Sokrates'le arkadaş olmayın, hakikatle arkadaş olun. Başka bir deyişle belli kişilerle arkadaşlık ile hakikate olan, e, hakikatle kurulan bağ arasındaki ayrım ve hakikatle kurulan bağın daha derin olması meselesi e, baştan sona bu üçlüde de, yani Sokrates'te, Platon'da, Aristoteles'te e, var denebilir. Son olarak Natalie'den yirmi üçüncü sayfadan bu sefer şöyle bir alıntı. Büyük olasılıkla hocalar ve öğrenciler arasındaki ilişkinin temelinde özgür tartışma vardı. Temel anlaşma hangi sonuçların benimseneceğinden ziyade hangi sorunların tartışılacağı konusundaydı. İşte bu bizde yok. Bu bugünün akademisinde son derece zayıf. Bugün akademisindeki hoca-öğrenci ilişkilerini düşünün. Öğrenci-hoca ilişkilerini düşünün. Bu, bu havada değiliz. Tam tersine bir itaat, inkar havasındayız. Bir fanatizm, takım tutar gibi biz felsefi alanlar kurmaya, cepheler kurmaya çalışıyoruz. Ve babayla kurulan ilişkide itaat ve inkarın ötesinde değil. Bu konuda son bir kaynağa işaret edip bu videoyu artık kapatayım. Platon'un, yani şunu anlatmaya çalışıyorum, felsefe geleneğini bir ya bir itaat ya da bir inkar olarak anlama eğilimi ki fetişizm, sinisizm ikileminin bir yansıması tabii ki. Bunu biz Platon için kullandığımızda tipik olarak şu oluyor. Platon da kendisinden öncekileri ya öldürecek, ya da e, onları onlara tapacak diye düşünüyoruz. Bu Platon'un şairlerle kurduğu ilişki bağlamında da, kendi geleneğiyle kurduğu ilişki bağlamında da karşımıza çıkıyor ve burada tipik olarak Platon'un geleneği yok saydığı radikal bir ilerici olduğu bir iddiası karşımıza çıkmış oluyor. Buna karşı benim arkadaşım Windsor Üniversitesi'nde Patricia Fagan'ın Plato and Tradition başlığını taşıyan bir kitap yazdı. Burada Platon'un gelenekle kurduğu ilişkiyi çok güzel anlatıyor. Benim burada zaten anla, konuşma biçimimin çok benzer varsayımlarla konuşuyor. Yani gelenekle kurulan ilişki ne bir fetişleştirme ilişkisi ne de bir tepkisel ilişki olmak durumundadır. Eğer anlamlı bir ilişki olacaksa, eğer gelenek değerliyse, değerli bir şeyle ilişki kurmanın yolunun kendisinin de değerli olması gerekir. Oradaki içerikle bağ kurabilmek için de bu iki aşırı uçtan kaşınmak, kaçınmak gerektiği fikri Patricia Fagan'ın kitabında çok güzel bir şekilde örneklendiriliyor. Bu kadar. Görüşmek üzere.